Bugün dünyada yaklaşık 1 milyar 300 milyon insan sigara kullanıyor. Peki ya siz? Siz sigara içiyor musunuz? Muhtemelen evet. Yoksa Türkiye dünya sıralamasında en çok sigara içen 11. ülke olamazdı. Tabi bu oran pandemiyle geriledi. Şu an 30. sıralarda yer alıyoruz. En çok sigara içen ülke ise Yunanistan. O zaman gelelim asıl meseleye. Sigarayı kim nasıl buldu? Asıl soru bu. Bu soruyu merak ediyor olabilirsiniz. Şimdi arkanıza yaslanın ve video bitene kadar sigara yakmamayı deneyin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Düşünün ki sigarayı siz buldunuz, icat ettiniz. Denemek için mutlaka yakar bir tane içersiniz. Öyle değil mi? Sigara içenler bilir. İlk duman öksürük yapar ve içinizi muazzam bir şekilde yakar. Göğsünüze yumruk atarak o acıyı dindirmek istersiniz. Buna rağmen Türkiye'de sigara içme yaşı maalesef üzülerek söylüyorum 10 yaş ortalamasına kadar düştü. Sizin bu yaş grubunda çocuklarınız varsa onlar da içiyor olabilirler. Sigarayı bulan kişi ben olsam ve o ilk dumanın etkisini yaşasam tutar atarım hemen o sigarayı. Bu ne berbat bir şey derim. Düşünsenize, adam sigarayı içiyor. Acı, öksürük yapan kötü bir şey. O sıra dünyada sigara diye bir şey de yok. O zaman niye bu kadar ısrar etmiş? Neyse, daha fazla uzatmadan sigarayı bulan o kişiyi sizlere tanıtayım. İsmi Kristof Kolomb. Bu adam aynı zamanda Amerika'yı da keşfetmiş. Kim bu adam? Niye sürekli bir şeyler keşfetmiş? Kristof Kolomb Amerika'yı keşfettiğinde orada yaşayan insanların tabakos isminde bir bitkinin yapraklarını sarıp yakarak içlerine çektikleri dumanın onlara müthiş keyif verdiğini gözlemlemiş. Eski dostu olan gemi kaptanı arkadaşını ziyaret etmek için geldiğinde ona bu bitkiden ikram ederek ne yapması gerektiğini söylemiş. Gemi kaptanı içine çektiği dumandan keyif alarak bunun çok eğlenceli olduğunu düşünmüş ve gemisine bu bitkinin tohumlarını ekmiş. Bu sürekli devam ederek kaptanın dolaştığı tüm ülkelere ve tüm kıtalara zamanla yayılmış. İngilizler 1853-1856 yıllarında Osmanlı askerinin sigara içtiğini görerek sigarayla tanışmıştır. Tütün Osmanlı topraklarına ise Cenovalı denizciler tarafından getirilmiş. İskece ve Selanik'te üretilen sigara sürekli çıkan yangın sebebiyle 4. Murat tarafından yasaklanmak istenilmiş ama başarılı olunamamıştır. Zamanla gelişen tütün sadece tabakos bitki yaprağıyla kalmamıştır. İçerisinde 4000 zehir bulunmaktadır. Örnek vermek gerekirse sigaranın içinde tüp gazı, uçak yakıtı ve kömür gibi maddeler de var. Sigara birçok hastalığa yol açmaktadır. Kalp damar hastalıkları, damar tıkanıklığına bağlı felç, ciltte sararma, kırışıklık, cilt kanseri gibi saymaya zamanımızın olmadığı birçok hastalık. Sigara size ve tüm canlılara zarar vermektedir.
Ciğerlerinizin ne durumda olduğunu merak ediyorsanız sigara dumanını çekip peçete ya da beyaz bir bezi dudaklarınıza değirerek dumanı üfleyin. Tek bir dumanla oluşan değişikliği görün ve hesap edin. Bu videoyu izlerken sigara yaktıysanız bir doktora danışınız. Yok eğer sigarayı yakmayıp sadece videoyu izlediyseniz sigarayı hayatınızdan çıkarmak daha kolay olacaktır. Videoyu beğenmeyi unutmayın.